Merhabalar Hüseyin Bey, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ve sizleri biraz tanımak istiyoruz. Sektöre giriş hikayeniz nasıl oldu? Sizlerden dinleyelim.
Sektöre giriş hikayemiz. Biz iki arkadaş ortak olarak başladık. Arkadaşım seyyar köfteciydi. Gel dedim, bunu beraber yapalım. Mekanımız var. Kapalı ortamımız var. Böyle başladık.
Kaç yıl oldu peki?
13. yıl, 14. yıla döndük.
Dükkanın açılışı ne zaman oldu?
2006, 6. ay küsürdü ama o civarlarda.
O civarlarda 2006'da Bursa'da kurulduk ve bir tane yerimiz var.
Evet, 2006'dan Bursa'da bir tane yerimiz var, evet.
Sadece burası ACIKTIM Köfte ve Izgara Salonu olarak.
Acıktım Köfte ve Izgara Salonu olarak
Köftemiz ünlü burada. Biraz yapımından, lezzetinden bahseder misiniz?
köftemizi kendimiz imal ediyoruz. Etimizi alıp kendimiz işleyip müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı.
Dışarıdan herhangi bir mamul alıp satmıyoruz.
Evet. Ürünü nereden alıyoruz? Eti nereden alıyoruz?
Uluabat etten alıyoruz.
Evet.
Uluabat et entegreden alıyoruz.
Günlük taze olarak sanırım müşterilerle buluşuyor burada.
Tabii günlük taze olarak müşterilerimizle buluşturuyoruz.
Yine tavuk çeşitlerimiz var. Kanattı, pirzolaydı ve köfte var.
Evet.
İnegöl köfte var yine.
Evet, evet, evet.
Bursa'nın meşhur köftesi.
Tabii ki.
Bu lezzetleri hem çiğ hem de pişmiş olarak sunuyoruz.
Müşterilerimize sunuyoruz, evet.
Evet. Peki nelere dikkat ediyorsunuz bunların hazırlanışında? Gıda sektörü zor bir sektör. Biraz hizmet anlayışınızdan bahseder misiniz?
Kesinlikle hijyen. Kesinlikle hijyen diyoruz. Müşterimiz bizi burada tanıyıp bilenler zaten güvenerek bize güvenerek geliyor.
Hı hı.
Hizmetimizden memnun oldukları için geliyor.
Evet.
Biz de onları memnun etmeye çalışıyoruz.
Müşteri memnuniyeti ön planda.
Tabii ki kesinlikle.
Tabii bunun yanı sıra sunduğumuz lezzetlerin de.
Kesinlikle. Her müşterimize sorarız. Herhangi bir şikayetiniz var mı yok mudur diye.
Evet.
Ayrıyeten.
Tabii sunduğumuz lezzetler de önemli burada.
Tabii ki. Şikayetinizi de bildirebilirsiniz diye özellikle söylüyoruz.
Kaliteli malzemelerle, kaliteli bir işçilikle gıda sektöründe devam ediyorsunuz.
Kesinlikle kaliteli malzeme kullanıyoruz. Tabii ki. Evet.
Aynı zamanda dışarıya servisiniz de var.
Dışarıya da servisimiz var.
Nerelere kadar ulaştırıyorsunuz?
Yasemin Parkı var. Ne bileyim meskeni var. Tophanesi var. Bursa'nın genelde gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz.
Her yerine götürebiliyoruz. Yerimiz Osman Gazi'de bu arada.
Tabii yerimiz de Osman Gazi Gülbahçe'de.
Yakın çevrelere yönlendirebiliyoruz. Peki kaçta kaç arasında buradayız?
Evet, evet. 9'da açıyoruz, 12'de başlıyor servisimiz.
9'a kadar yine servislerimiz devam ediyor.
Akşam 9'a kadar.
Akşam 9'a kadar servisimiz devam ediyor.
Peki birçok yerden gelen misafirleriniz vardır. 12 yıldır buradasınız, aynı yerdesiniz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Nerelerden geliyor misafirler genelde?
Vallahi çiğ olarak genelde donduruyor müşterimiz. İzmir'e de gidiyor, İstanbul'a da gidiyor. Belli başlı müşterilerimiz var.
Hı hı.
İzmit'e gidiyor. Talep olan yerlere gidiyor yani dondurulmuş olarak.
Evet. Birçok yerden gelen misafirlerimiz var ve onları burada ağırlıyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Peki size göre neden tercih ediliyorsunuz?
Güven. Kesinlikle güven.
Lezzetler tabii önemli.
Lezzet ve güven.
Hı hı. Bunların ikisi yeterli diyorsunuz.
Biz yeterli diyoruz.
Damak tadı önemli.
Evet.
Demek ki bunu tutturabilmişsiniz.
Tabii ki.
Gelen misafirler.
Tabii ki. Damak tadını buyursunlar. Burada bir denesinler.
Evet, müdavim olan misafirleriniz vardır illaki.
Tabii ki. Tabii ki.
Yine ustamız da 20 yıldır bu sektörün içerisinde ve seyyar köftecilikten geldi.
Evet. Evet.
Şimdi de sizinle birlikte devam ediyor. Biraz ustamızı da tanıtın bizlere o zaman.
Ustam Çanakkale Ezineli. Yaklaşık 30 senedir bir arkadaşlığımız var. Sağ olsun onun ellerinden çıkıyor bu köfteler. Bu lezzet onun ellerinden çıkıyor.
Seyyar olarak devam ettiği bu yolculuk burada dükkanla buluştu.
Dükkanla devam ediyor, evet. Seyyar olarak başladığı yolculuk dükkanla devam ediyor.
Köftesiyle ünlü demek ustamız.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bursa'da biliniyor.
Ustamız köftesinden gerçekten ünlüdür.
Peki ne tür aşamalardan geçiliyor köfte hazırlanışı?
Birinci et olarak gelir bize. Bunu tek tek aşamalardan geçiririz, ayıklarız ayıklanacaklarını. Ondan sonra kıyma makinesinde kıymasını çekeriz. Ondan sonra gerekli malzemeleri kadar dinlendiririz. Ertesi günü hazır bir şekilde tekrar onu kıyma makinesinden geçirip gerekeni yapıyoruz artık.
Evet.
Köfte olarak sunuyoruz.
O zaman o lezzeti ustamızın ellerinde gizli.
Tabii ki ustamızın marifetli ellerinde o lezzet.
<laughs>
Ustamız burada tabii ki sevgisini de katıyor buna.
İşine de aşık belli ki yıllardır sektörün içerisinde köfteci olarak devam ediyor.
Yani tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Çok güzel, şanslısınız bu konuda.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum. Evet, ben kendime.
İnşallah böyle de devam eder diyelim.
İnşallah.
Peki yeni projeler düşünüyor musunuz? Yeni şubeler olacak mı ilerleyen günler için?
Tabii olabilir. Olmaz diye bir kaide yok. Olabilir tabii ki.
Nerede düşünüyorsunuz peki? Yine Bursa mı?
Bursa.
Bursa'da olacak. Başarılar diliyoruz o zaman sizlere.
Biz sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Peki buradan izleyicilerimize neler aktaracaksınız lezzetlerle alakalı, sizlerle alakalı? Bir kere herkesi davet edelim. Yolu düşen.
Lezzette Gülbahçe'de acıktım köfte. Bekliyoruz.
Evet, yolu düşen herkese davet çıkarmış olduk.
Evet, buyurun.
En azından bir kez olsun gelip tatmalarını biz de öneriyoruz. Bu güzel lezzetlerin müdavimi olacaklardır.
Tabii ki. Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz sizlere Hüseyin Bey.
Biz teşekkür ediyoruz.
Değerli bilgiler aldık sektörünüzle alakalı. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Sağ olun. İnşallah, tabii ki.